Şuradan seni çıkarır mıyım? Evet, güzel oldu. Özellikle biraz geri çekildim alev atışı atmak için. Öl. Güzel. Oradaki vermeyeyim şuradan. Vallahi kör kör öldürdüm adamı. Ormana vurdu adam kaçarken. Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eudora oynuyoruz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Sıralı maçtayız. Mid koridor tutacağız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bakalım neler olacak.
Hepsini ez ve geç.
Çok soran oluyor ligin ne diye.
Minyonlar doldu.
Özellikle seçim ekranından sonraki bekleme alanının bir kısmını paylaşıyorum. Oradaki çerçeveden anlaşılır diye. Ama anlamayan arkadaşlarımız da oluyor. Şu anda Efsane Ligi'ndeyiz arkadaşlar.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Umarım Mistiğe doğru sizlerle çıkarız. Mid kalabalık. Şurada biraz dürtelim. Franco'ya dikkat etmek lazım. Işınlanmamız da yok. Alev atışıyla girdik. Kulenin altına çekerse çıkmamız zor olacak.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Kötü bir ışınlan attı Franco. İyi, biraz rahatlarız burada.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Cyclops bir aşağı doğru yöneldi. Geri geldi hemen. Geçecek misin buradan? Yok. Aa, geldi ama çıkmıştım. Orada güzel dürterdim aslında onu. Alucard'ın işine bir yardım edelim.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Çalmasın karşı jungle. Cyclops geçecek mi buradan? Gel buradan bütün haritayı dolaşamazsın.
Son gülen kim olacak görelim.
Yok. Neyse. Biz arkadan kasılmaya devam edelim. Ve aşağı yukarıya da bakıyorum arada. Şu anda bir karışıklık yok. Cyclops gözükmüyor sadece. Biz bir inelim aşağıya doğru.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Franco da gözükmüyor. Şu kulenin arkasından biraz dürter miyim? Oo, geldi. Aslında zinciri attı. Birazcık dürtebilirim buradan. Mia'nın canını epey indirdim. Ah. Alev atış Franco'ya çarptı.
Geri çekil.
Hey, saldırı atacaktım. Geri çekil attım adama. Yok, görmedi Popol.
Minyonlarımızı alalım hemen.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakın.
Oradan kaplumbağaya yardıma gideriz Alucard'a. Böyle dışarıdan geçelim. Burası kalabalık. Javit'in görmesi lazım burayı.
Büyü seni değil.
Bunu çıkarız aslında Alucard. Ah cana bak. Alucard bitir artık onu. Şurayı ben kapatayım. Burada.
Takım arkadaşın katledildi.
Alucard bitirmen lazım ama artık. Şu canla kaçmasın be. Ah alev atışım Franco'ya gitti.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Düşman katledildi.
Alucard hala kesemedi onu. Cyclops da burada hepsine vuruyor ama bitirecek kimse yok. Şu canlara bak ya. Alucard'ı kesmiş ama oradan bana asist bile gelmedi.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Ah be Alucard.
Büyüsü beklemek.
Biraz kötü oynadık orada. Önemli değil, toparlarız. En azından Hilde'yi çıkardık. Biz biraz hayrına çalıştık orada. Mid'deki minyonlarımızı alalım. Ultim de geldi aslında, bir Cyclops'u dürteriz.
Geri çekil.
Alucard'ı kovalıyorlar. Kaplumbağa önde yine savaş çıkacak. Geçerken de minyonları almayı unutmadım. Şuradan seni çıkarır mıyım?
Çakması!
Evet, güzel oldu.
Düşmanı katletti.
Özellikle biraz geri çekildim alev atışı atmak için. Çünkü ne kadar geriden atarsanız o kadar çok vurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Toplan! Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ucundan öldürdük Cyclops'u da. Kaplumbağayı rahat alırız. Kimi geldi ama. Aslında buradan bunu da çıkarabiliriz. Franco da burada. İşte rahat almadık aslında.
Sen büyüyü Arkadaşın katledildi.
Bizim takım biraz geç kaldı. Ah. Azar azar canlarla kaçıyorlar yine. Maviye doğru mu gidiyor Alucard?
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Şuradan biraz Franco'yu dürtelim. Çık oradan, güzel.
Bir düşmanı Takım arkadaşın katledildi.
Alev atışıyla ikinci killimi de aldım. Ölür mü?
Son gülen kim olacak görelim.
Ah, çok kötü yerde kaldım ya.
Geri çekil. Toplan. Kontrolden Çıktı.
Robin'i de kovalıyorlar. Bizim A D C ne yapıyor?
Takımın bir kule yıktı.
Mia gelmiş, sen de gel işte Popol. Görüyorsun orada savaştığımızı.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Geri çekil.
Biraz daha kasarsak artık Alucard'a ihtiyacımız kalmadan kendi killlerimizi toplarız.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Biraz daha gold lazım sadece. Aşağıda savaş var.
Şimşek düşmanı katlettin.
Öl. Güzel.
Buraya kadar. İki de iki.
Ulti Mia'ya gitti. Belki üçte üç gelir mi? Bekletiyorum Q'mu.
Seri katil.
Neyse, A D C alsın.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Kimi yakalamak zor olacak bu maç benim için. Adam ateş ederek kaçtığı için kovalamak zor oluyor.
Ulti hazır değil.
Aşağıda Cyclops var. Görüş de verdik ama
Kana susamış.
yakaladık da buradan çıkamaz.
Çakması. Katil.
Beşinci killimizi aldık. Bir de Hilda'ya gider miyiz buradan?
Ulti hazır değil. Ben kim olduğumu biliyorum.
Kaplumbağa mı başlayacağız? Ne yapacağız?
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Anlayamadım ki ben Alucard. Hilda da burada. Bu.
Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır!
Hilda aniden çalıdan üzerime atladı. Beklemiyordum orada. Görüş vermek için girmiştim ama yani saldıracağını düşünmedim.
Saldır!
Çıkamazsın buradan.
Benimle bir şeyler içmek buraya kadar. Düşman katledildi.
Birini daha azalttık. Aşağıdan Mia kule aldı.
Kuleniz yıkıldı.
Devam da eder aslında.
Korkun büyür.
Burası da karışık.
Düşman katledildi.
Şuradan bir kill mi çıkardık sadece?
Kuleniz saldırı altında.
Mia inhibitöre dayandı. Kimse görmüyor ya. Popol döndü şimdi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Saldır!
O kule düşmese bari. İyi tuttuk en azından. Altın gitmedi rakibi. Mia kaçıyor. Şuradan gidersem belki yakalarım onu. Onlar kovalasın. Şu kestirmeden Mia'ya doğru sanki yakalayacağım.
Katil!
Çalıya girmezse keserim.
Takımın bir kule yıktı.
Q'mu kaçırdım ama önemli değil.
Kana susamış.
Harita bilmek önemli böyle durumlarda.
Düşman katledildi.
Dıştan kovalasam hayatta yakalayamazdık onu.
Takımın bir kule çekil. Kuleniz yıkıldı.
Haritanın kıvrımlarını bilmek gerekiyor arkadaşlar böyle durumlarda.
İkide iki. Son gülen kim olacak görelim.
Kimi üstte kırmızısıyla uğraşıyor. Şu kuleyi alırız aslında biz.
Ulti hazır değil.
Biraz kule açmamız gerekiyor artık. Bir yardım ediver Alucard.
Büyü seni değil, sen büyüyü.
Güzel.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Kimi burada mavisini alıyor. Yakaladık. Çıkamaz oradan. Kaçtığı cana bak yine ya.
Geri çekil.
Birini çıkardık. Mia da burada. Az bir canı var ama. Güzel.
Düşman katledildi.
Franco zincirini de attı.
Korkun büyürse
Azar azar canlarla kaçıyorlar sürekli.
geri çekil. Susamış.
Şevit tamamladı bu sefer.
Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Bir inhibitörün bir tanesini düşürür müyüz aslında şurada da.
Geri çekil.
Güzel baskın kur, baskını kuruyoruz rakip üzerinde.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ama şimdilik bir inhibitöre düzgün hasar veremedik.
Seri katil.
Üç kişi kovalıyordu beni.
Ezip geçti. İkide iki.
Çıkamaz o da. Güzel. Sağlam itersek biter artık buradan.
Takımın bir kule yıktı.
İşte bu kili çaldım. Çok kilimi çaldılar ama benim de. Ben de hak ettim artık. İlk oyunumuzu tek kill vererek kazandık arkadaşlar. Yavaştan ikinci maçımıza geçelim. Maç analizi ekranında size böyle göstereyim. Bunda sorun oluyor çünkü. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız için hazırız arkadaşlar. Karşıda İranlı bir takım var.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Biz de dört Türk olarak denk geldik. Bu maçı kazanmamız lazım artık.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Milli mesele oldu.
Hepsini ez ve geç.
Evet, oradaki ikinci maçımız. Tankımız yok bu sefer. Gerçi geçen maçta yoktu ama. Bakalım nasıl yapacağız. Yine iki mid başladı.
Son gülen kim olacak görelim.
Alev atışını itmek için kullandım. Biraz erken attım.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Biraz geriden oynayalım.
Alalım hemen yeşilini.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Tamam. Olaysız aldı yeşilini de. Biraz Odette'i dürtelim burada. Aslında çıkarırım ben seni. O çok çok hasar yedim.
Sen de küçülürsün.
Gereksiz hasar yedim burada.
Anlaşıldı.
Bir dönmem de lazım ama minyonlar da geldi.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Hmm. Hızlıca temizleyip çıkmam lazım burada. Şöyle Q'lu W atıyorum artık. Ne varsa atıyorum hızlı temizlemek için. Hayabusa bile. Pardon. Jungle'ları bile geldi.
Son gülen kim olacak görelim.
Neydi bu jungle adı? İnsan Şam mıydı? Çirkin bir adı vardı.
Geri çekil. Saldır. Geri çekil.
Odette yukarıya gitmiş. Ah. Bir saniyeliğine base'e döndüm. Ölmeyin oğlum orada.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Burada da iki kişi var. Yukarıda da iki kişi var. Bizim takım nerede? Biraz yukarıya geç müdahale etti jungle'la support.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Olanlar da maşaya oldu.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Matilda çok sıkıntı hero benim için ya. Git.
Düşman katledildi. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Harley kaplumbağaya başladın ama
Takımın kaplumbağayı katletti.
aslında Matilda'yı çıkarız buradan.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Oo.
Katledildin.
Ah be.
Büyüm kontrolden çıktı.
Odette'i keseceğiz diye o kadar hasar yedim fark etmedim. Harley de öldü arada. Neyse toparlarız, sıkıntı yok.
Son gülen kim olacak görelim. Geri çekil.
Skor olarak çok kötü durumda değiliz.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Geçen maça göre biraz daha fazla öleceğiz gibi bu maç. Çünkü arkasından vurabileceğim hiç hero yok.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Okey. Çık aradan.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Jungle'da geldi.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Oo, çok vurdum be. Bir base yapmam gerekiyor yine.
Takım arkadaşın katledildi.
Oyun çok hızlı dönüyor şu an. Mid'de sürekli karışık olduğu için aşağı yukarı hiçbir yere gidemiyorum.
Çakması!
Ah, alevi kaçırdım adam ulti açınca. Ama sen buradan ölürsün.
Bir düşmanı katlettin.
Odette hasar yiyor şu an. Sal bir adam. Asist bile gelmedi şurada. Yine hayrına çalıştım. Hasar vurmadım ama yani ben adamı beynen yordum. O kill'in benim olması gerekiyordu.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Almış bizimki de mavisine gidiyor bak.
Geri çekil. Geri çekil. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Katledildi.
Alacağız mı kaplumbağayı, ne yapacağız be?
Ulti kullanıma hazır.
Alsak da alırız aslında.
İki de iki. Savaş büyüsü beklemedi. Teşekkürler. Takım arkadaşın katledildi. Korkun büyürse katledildi.
Çok az bir canla yakalandım adama.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Biraz talihsiz öldük orada. Oyun biraz durağanlaştı. Hemen hatalar başladı bende. Ama çok sakin oyunlara gelemiyorum ya. Sürekli kill çıkması gerekiyor oynayabilmem için.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Düşman kaplumbağayı katletti.
Bir anda oyunu kaçırınca arda arda killer vermeye başladık bile.
Son gülen kim?
Ben böyle.
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Anlaşıldı.
Çıkarız bunu hali güzel.
Susamış. Saldır!
Tamam, toparlıyor, sıkıntı yok.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Milli maç ya arkadaşlar.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Kendimize gelelim. Ama sürekli böyle iki kişi tutarsam da olmaz yani.
Anlaşıldı.
Kitlemeyin beni bu mide.
Benimle bir şeyler içmek. Şimşek çakması!
Kaçtığı cana bak. Of. Ben çıkacağım ya. Yani bir aşağı yukarı bir yere gitmem lazım benim.
Saldır!
on metrelik koridorda kaldık. yedi dakika olmuş. Daha şuradan çıkamadık.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Tamam. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Şimşek düşmanı katletti.
<laughs> O ultiye gerek var mıydı? Kesinlikle vardı arkadaşlar. Psikolojik olarak çok ihtiyacım vardı o kile.
Seri katil. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Matilda da burada. Gör Harley.
Tamam. Takımın bir kuleniz yıkıldı.
Güzel. Adam ultisiyle beraber aldı götürdü. Aslında şöyle bir menzilime gelsen. Çıkarım seni aradan da.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Yukarıda Teriz de var. Bir daha kesebiliriz aslında onu.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti. Geri çekil.
Mid de karışık. Yetişir mi bizimkilere?
Takım arkadaşın katledildi.
Yok.
Son gülen Şimşek çakması. Katil.
Support'u çıkarttık aradan.
Kana susamış.
Bizim çocuğa yardım etmek lazım.
İki de iki.
Bir de şuradan A D C'yi yakalarsam.
Takımın bir kule yıktı.
Bu maçı vermeyiz artık.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Lord için sanki biraz erken gibi.
Benimle bir şeyler içmek ister
Harley de gelmedi zaten. Support çıkarabilirim yine. Güzel. Gelip gelip ölüyor adam sürekli. O oyunun başında aldığı kill işte.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Kızdırmayacaktın oğlum beni. İntikam olarak görüyorum bunlara.
Geri çekil. Durdurulamıyor. Son gülen kim olacak görün.
Çok kastık. Çok takım olarak iyi kastık.
Geri çekil. Ezip geçti.
Bir de Teriz'de ya.
Efsanevi. Takımın lordu katletti.
Lord'u da çıkardık aradan mis gibi.
Odette'i yakalar mıyım şuradan?
Şimşek çakması!
Vallahi kör kör öldürdüm adamı. Benim bir base atıp dönmem lazım aslında.
Korkun büyürse sen de küçülürsün. Efsanevi! Şimşek!
Uf, artık atmam lazım base.
Durdurulamıyor!
Alev atışı falan kendimi zor kurtardım oradan.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Lord'la beraber o alt kule düşer belki. Boşalmış olmayalım Lord'u.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
üçe üçler orada şu an.
Korkun takımın bir kule, kule yıktı. Efsanevi! İkide iki. Buraya kadar.
Kestik adamları ama verenler yeniden doğduğu için şu an bir şey fark etmiyor bizim için. İki hasar.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Herkes iki hasar etse şurada aslında yıkardık kuleyi.
Geri çekil. Ve sen de yakında öğreneceksin. Tamam. Son gülen kim olacak? Çakması! Saldır!
Tertemiz ilerliyoruz. Çim biçme makinesi gibi kese kese gidiyoruz. Jungle da burada.
Takımın bir kule yıktı.
Orman girdi araya.
Efsanevi!
Bir asit gelsin diye alev atışı atacaktım ama ormana vurdu adam kaçarken.
Efsanevi!
Yok, çok kastık artık, bu saatten sonra veremeyiz oyunu. Vurduğumuz yamuluyor artık.
Son gülen kim olacak görelim. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
A D C çık ya oradan.
Efsanevi! Buraya kadar. Büyüm kontrolden geçti.
Ulan A D C. Takımda tek Türk olmayan sen varsın. Senin yüzünden öldük. O kuleyi alırlar mı diye bakıyorum da. İşte çok gereksiz kaldın orada.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Harley oynuyor ya. Harley iyi oynuyor gerçekten de.
Hızlıca aslında bir lord yapıp
Büyü seni değil, Geri sen çekil. Büyüyü kontrol et.
oyunu bitirebiliriz.
Buraya kadar.
Ah. Maşallah dedik adama.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
on saniye sonra öldü.
Şimşek düşmanı katletti. ikide iki.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi. üçte üç. İyi oyundu.
Nerede o? Manyağım var benim.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
O manyak kovalayacağım diye minyonları kesmeden geldim. Aşağıdaymış. Adam lord kesiyormuş.
Harika oyun. Harika.
Maşa sen alırsın orayı.
Kuleniz saldırı altında.
Yalandan yardım edeyim ben de.
Kuleniz yıkıldı. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
İtemlerimiz full artık. Lord'u da alırsak daha da tutamazlar gibi. Dikkat et Matilda'ya.
Şimşek çakması!
Alev atışı biraz fazla oldu sanki.
Takımın lordu katletti.
A D C de orada. Çıkarın onu da rahat edelim T P'de.
Takım arkadaşın katletti. ikide iki.
Ah, Ali ölmesi çok iyiydi ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık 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 çık. <laughs> Ulan Clint.
Buraya kadar. Kontrolden çıktı.
Karşı A D C'nin açtığı ulti. Clint'e açtığı ultiye öldüm. Herkes adam oyunu bitir.
Düşman katledildi.
İki kişi var gerçi hala ama Odette midde. Görmezlerse biter aslında oyun. Vur kuleye bitsin. Ama vallahi bitti. Güzel. İyi skorla bitirdik oyunu. Arli ile beraber oyunu taşıdık.
Zafer!
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik esen kalın.